İnsan Hakları Derneği Dersim Şubesi bu yıl 9 bağımsız seçim gözlemcisi ile seçimlere de görev alacak. İnsan Hakları Derneği Dersim Şube Başkanı Sayın Gürbüz Solmaz da var bu 9 gözlemci arasında. Bizler de bugün kendisine ulaşamadığımız için İHD Dersim Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Sayın Özgür Ateş'e bir takım sorular soralım istedik. Bağımsız seçim gözlemcisi ne iş yapar? Bizler internetten biraz araştırmıştık ama kendisinden öğrenmek istiyoruz. Yarın 31 Mart seçimlerinde 9 bağımsız seçim gözlemcisi ne iş yapacak?
Merhabalar. Tanıttınız, tekrar ayrıca tanıtmaya gerek yok diyelim öyle. İnsan Hakları Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. <clears throat> Aynı zamanda aktivist olarak görev yapmaktayız. Bizler 31 Mart yerel mahalli seçimlerinde bağımsız seçim gözlemcisi olarak devletlerden, hükümetlerden, siyasi partilerden tamamen bağımsız ve herkese eşit mesafede duracak şekilde seçim günü kullanılacak vatandaşların oylarını sağlıklı bir şekilde kullandıklarını gözlemlemek istiyoruz. Bu konuda yaşanacak herhangi bir olumsuzluğu inşallah yaşanmayacaktır diye umuyoruz. Bütün bunların hepsini raporlaştırıp ilgili kurumlarımızdan, uluslararası kurumlardan paylaşacağız.
Peki bu raporlarda mesela yarın diyelim işte oyuna müdahale edildiğini düşünen bir vatandaş ne yapacak? Size mi ulaşacak?
Yok, hayır. Bize bu gibi durumlarda müdahale etme gibi bir durumu söz konusu değil. Bizlerinkisi tamamen gözleme dayalı bir çalışma. Yaşanacak olumsuzlukları kendi gözlemlerimiz doğrultusunda raporlaştırmak.
Yani sizin göreviniz bununla sınırlı.
Evet, sadece bunları
Yani sandık başında olası bir işte tartışma ya da müdahale edildiğini düşündüğünde yine normal vatandaş kendisi sandık görevlileri aracılığıyla mı kayıt altına alacak bunu?
tabii ki bu ilgili kendi kurumlarıyla, işte sandık başlarında bulunacak güvenlik görevlileriyle, sandık kurulu başkanlarıyla yaşanacak durumlarda olumsuzlukları, işte hak ihlallerine yönelik bizimkisi gözleme dayalı raporlama.
Ben dün bununla ilgili biraz araştırma yaparken Sivil İnisiyatif Derneği diye bir dernek 2014 seçimlerinde bir makale kaleme alınıyor o sayfada ve Türkiye'nin, yani birçok ülkenin buna bağımsız seçim gözlemcisine müdahale etmediği halde Türkiye'nin buna izin vermediği yönünde. Sizler ne zamandan beri İHD buna Yani bağımsız seçim gözlemcisi çıkarabiliyor.
Yani İnsan Hakları Derneği kurulduğu tarihten beri, 1986 tarihinden beri yaşanmış bütün seçimlere bağımsız gözlemci olarak taraf olmuş, içinde bulunmuş, çalışmalarını yürütmüş. Evet, hükümetler bu konularda ya da siyasi partiler bu konularda, seçim kurulları bu konularda her ne kadar kabul etmediklerini yaptığımız başvurularda söyleseler de ama bugüne kadar yaptığımız hiçbir çalışma ya da hiçbir şekilde hiçbir engel çıkarılmamıştır.
Yani direkt hani çok sıcak bakmasalar da yine de görev almanıza izin mi veriyorlar?
Evet, yani kesinlikle. Yani hiç yapılan hiçbir çalışmaya gözlemci, bağımsız gözlemci heyetlerimizin hiçbirine müdahale edilmemiş bugüne kadar yapılan çalışmalarda.
Peki İnsan Hakları Derneği daha çok hani biz şeyi zannediyorduk hani hak ihlalleri, ama seçim de bir nevi bunun içine mi giriyor?
Yani seçimde ister istemez hükümetlerin, devletlerin <laughs> yaptıkları, içinde oldukları çalışmalar olduğundan işte şaibe durumların daha çok yaşanabileceği, işte özürlü vatandaşlarımızın, yaşlılarımızın sandık başlarına gidemeyecek, engelli vatandaşlarımızın oy kullanma tercihlerini yaparlarken yaşayabilecekleri sorunlar olabiliyor. Bu noktalarda herkesin kendi açısından ya da kendi cephesinden bakıp değerlendirdiğinden durumu kendi lehine çevirmeyi düşünme durumları olduğundan olumsuzluklar yaşayabiliyorlar. Bizlerin de bu gibi durumlarda yaptığımız çalışmalar, gözlemler, işte sandıklarda oyların nasıl kullanıldığı, herhangi bir engellemenin, hak ihlalinin yaşanıp yaşanmadığı bu gibi ve benzeri durumları gündeme almak, takip etmek.
Peki sizin bu raporlarınızı sonra nereye sunuyorsunuz?
Raporlarımız genel merkeze bildiriyoruz. Genel merkez üzerinden uluslararası kuruluşlara da yansıyor bütün bunların hepsi. Uluslararası kuruluşlar nezdinde, hükümetler nezdinde bütün bunların hepsi paylaşılıyor.
Peki geçmişte böyle not alıp da dikkate alınıp ve işte sonucu değiştiren bir rapor oldu mu acaba Türkiye'de?
Yani bizlerinkisi sonucu değiştirmeye yönelik değil de daha çok işte hükümetlerin karnelerine yansıyacak etkiler bunlar. Seçimler nezdinde, ülke demokrasilerine yazılacak değerlendirmeler bunlar.
Kastettiğim hani bir sonraki seçimde onlar dikkate alınıp o olumsuzluklar gideriliyor mu şeklinde. Mesela işte diyelim ki 2014'te not aldıysanız 2018 seçimlerinde veya 19 seçimlerinde buna uygun bir düzenleme yapılıyor mu gibi düşünmüştüm.
Yani bakın şu an Türkiye'de uluslararası anlamda Sivil toplum örgütleri içerisinde faaliyet yürüten en etkili kurumlardan biriyiz İnsan Hakları Derneği olarak. Ve uluslararası kurumların da yaptığımız raporlamaları ciddi anlamda değerlendirmeye aldıkları ve bu doğrultuda hükümetler nezdinde de görüşmeler yaptıklarını çok iyi biliyoruz. Ki bunun da şüphesiz etkileri oluyordur illaki. Hükümetlerin kendi işte uluslararası kurumlar, kuruluşlar nezdindeki karnelerine yansıyacak durumlarından dolayı.
Bir nevi kendini çek etme ihtiyacı hissediyor.
Kesinlikle, evet.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı diye soracağım. Onu da şununla da iki soru gibi olmuş olsun lütfen. Yarın bir seçime sandığa gideceğiz. Sizler de bağımsız gözlemcisiniz. Kuşkusuz kendiniz de oy kullanıyorsunuz. Bir kafanızda bir seçim. Seçmene ve vatandaşlara, sonuçta küçük bir şehirde yaşıyoruz. İnsanların birbirini incitmesi çok hani manidar olmaz. Nihayetinde düğünde yan yanayız. Ölümde cenazede yan yanayız. Var mıdır sizin de bir bağımsız gözlemci olarak tavsiyeniz ya da beklentiniz, vatandaşlara bir çağrınız var mıdır?
Yani şüphesiz her ne kadar bağımsız gözlemci heyeti olarak görev yapsak da işte bir sivil toplum örgütü tamamen bütün kurumlardan, kuruluşlardan bağımsız bir sivil toplum örgütü kuruluşu içinde görev alsak da hepimizin bir siyasi düşüncesi var. Oy verirken yapacağımız tercihler var. Bütün vatandaşlarımızın da böyle kendi vicdani tercihlerini yapacaklardır. Dediğiniz gibi nihayetinde küçük bir şehirde yaşıyoruz. Bir savaşa gitmiyoruz ya da herhangi bir şey durumu yaşamıyoruz. Bizler burada yarın yine yüz yüze bakacağız. Yarın yine biz bize bu şehirde yaşayacağız. Yapacağımız tercihlerle bu şehire nasıl daha iyi katkılar sunabileceğimizi, kimlerin daha iyi çalışmalar yapabileceğini görerek tercihlerimizi yapacağız. Geçmişten bugüne seçtiğimiz yöneticilerin, işte görev yapmış yöneticilerin yaptıkları çalışmaları göz önüne alarak tercihlerimizi belki de yapacağız. Bunda sadece kendi kişisel kaygılarımızı değil, içinde yaşadığımız şehrin bütünlüğüne yansıyacak etkileriyle tercihlerimizi yapacağız aslında. Bu noktada da buradan bütün aday adaylarına, <laughs> bütün siyasi partilere, işte bütün seçime girecek bütün adayların hepsine ayrıca şey yapmak istiyoruz, başarılar dilemek istiyoruz. Umarız güvenli bir ortamda kimsenin kimseyi incitmediği, hiçbir hak ihlalinin yaşanmadığı, sorunsuz atlatacağımız bir seçim olmasını bekliyoruz açıkçası.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ederiz bu imkanı tanıdığınız için.